Hidrensefali rahatsızlığı bulunan iki yaşındaki Sercan Gezenler'in dramını duyurmuştuk. Biraz önce de aktarmıştık. Sercan tedavisi için Başkan Recep Tayyip Erdoğan devreye girdi Sercan'ın tedavisi için. A Haber ekibinden Gamze Elçi iki yaşındaki Sercan'ın yanında şimdi. Onun yanından detayları bize aktaracak. Gamze, sendeyiz.
Evet, özel haber olarak şimdi buradan iletmiş olalım bu güzel haberi. Beyin cerrahisi bölümündeyiz biz ve Sercan Bebeğin yanındayız şu an. Baba ve doktorlar da yanımızda şu an. Birazdan, yani bizim yayınımızdan sonra ameliyata girecek Sercan Bebek ve tabii burada babanın da e, hüzünlü değil, değil, sevinç gözyaşları var aslında. Size de soralım, ağlıyorsunuz ama mutluluktan değil mi? Ee, Sayın Başkan Recep Tayyip Erdoğan aradı sizi, neler söyledi diye anlatmıştık. Biraz daha e, detay alalım sizden.
Sayın Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun beni aradı. Sercan Bebeğin durumunu benden öğrendi. İlk önce dedi İzmir doktorlarımızla bu konuyu bir görüşelim. Orada bakalım ne dedi, ne yapacak. Eğer dedi başaramazsak dedi, sizi dedi Ankara'da kendi doktorlarımıza baktırırız dedi. Biz dedi sizin arkanızdayız, hiç sıkıntı vermeyin diye bana bir moral düzelttirdi. Bir ışık yaktı evime. Ondan Allah razı olsun, sağ olsun, var olsun, sesimi duyurdu.
Nerede bir ışık vardı ama o ışık daha da aydınlandı. Bu kadar hızlı bir bekliyor muydunuz ilerlemeyi?
Ben hızlı beklemiyordum yani bu ışığın ama bu ışık öyle bir yandı ki ne çok heyecanlı oldu. Şu anda bu hep mutluluk içindeyim. Anlatılmaz. Sadece yaşanılıyor. Başka bir şey değil abla.
Gözyaşlarınızın nedeni nedir?
Sevinç gözyaşı abla.
Değil mi?
Evet, başka bir şey değil. Çocuğum kurtulacak çünkü. Ben iki yıldan beri bu çocuklara çok uğraştım. Varımı yoğumu döktüm. En sonunda kaldım. Umudumu kestim. Ama Allah'tan derlerken umut kesilmez. Benim çocuğuma doktorlar bu çocuk yaşamaz, ölür dediler. Ölüm ha bugün ölecek, ha yarın ölecek ama çocuğum iki yaşına girdi, yaşıyor.
Evet.
Şimdi de Cumhurbaşkanımızın şeyin talimatlarında, Sağlık Bakanlığımızın talimatlarında bu hastaneye geldim. İlk önce Allah'ıma, sonra doktorlarıma ben çocuğumu artık emanet ediyorum.
Ve birazdan artık o iki, iki yılın ardından ameliyat başlayacak değil mi?
Evet, iki yılın ardından şu anda bir saat sonra ameliyatımız başlayacak. İnşallah güzel haberlerle daha da çok karşılaşacağız yani.
İnşallah. Sercan'ı da çok yormadan, siz de değerli hocalarımız var yanımızda. Hocam hoş geldiniz yayınıma. Ee, Tepecik Eğitim Araştırma Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Mustafa Emiroğlu. Ne söylemek istersiniz?
Ee, öncelikle Sercan Bebek'e geçmiş olsun diliyoruz. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları, Sağlık Bakanlığımızın önerileri, İzmir İl Sağlık Müdürlüğü'nün desteğiyle beraber Tepecik Eğitim Araştırma Hastanesi'nde Sercan Bebek'in kronikleşen sorununu inşallah bugün çözüp üretebileceğiz. Yanımda değerli hocalarımız var. Profesör Doktor Füsun Hocam ve Mahmut Hocam'la beraber onun ekibi değerlendirdiler hastamızı.
E, ilgili tetkikler hızla yapılıyor şu anda. E, umarım bugün e, akşama kadar e, yıllardır beklenen ameliyatı yapmış olacağız. Ekibimiz o konuda hazır e, ve bir sorun yok inşallah.
Evet. Çok kısa Füsun Hocam size sorayım ben. Nasıl geçecek şimdi ameliyatın süreci? Yani ne yapacaksınız? Bir cümle alayım sizden.
Beyinde fazla olan suyu, beyin omurilik sıvısını karına vereceğiz bir e, sistem yardımıyla. E, umarım faydalı olur çocuk için.
Hortum yardımıyla o su alınacak.
Alınacak, batına verecek, batından da emiliyor. Yani rutin uygulanan, bütün beyin cerrahlarının uyguladığı bir yöntemdir. Ee, bizim hastanemizde çok sık yapılan bir işlemdir. Ee, bir takım sorunlar var. Parankimi çok küçük çocuğun, son derece dar. Ee, ama ne kadar yararlı olacağız zaman gösterecek bize.
Çok teşekkür ederiz Füsun Özer, Profesör Doktor, beyin cerrahi bölümünde. Evet, gördüğünüz gibi Sercan burada. O da şimdi birazdan ameliyata girecek. Özel olarak, özel haber olarak burada hastanedeyiz. Tepecik Eğitim Araştırma Hastanesi'nde. Başkan Recep Tayyip Erdoğan haberimizin ardından hemen aradı babayı ve devletin şefkatli eli bir aileye dokundu. Gördünüz az önce babanın gözyaşlarını ama hep ağlıyordu, hüzündendi. Bugünkü gözyaşları mutluluktan aktı. Ve tabii ki o da çok heyecanlı. İki yılın ardından dile kolay. Birazdan beyin cerrahlarıyla birlikte beyin cerrahi bölümünde Sercan ameliyata girecek ve inşallah onun için tüneldeki o ışık daha da aydınlanacak ve ağrıları dinecek diyerek sözü İzmir'den size bırakıyoruz tekrar.